Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, bu derslerimiz Kur'an'a geçenler için, yeni başlamış olanlar için. Şimdi Kevser suresiyle başlayalım arkadaşlar. Bismillahi. Bakın arkadaşlar, B, B harfini B'den Sin harfine cezime bağladık. Bis, mil. Bakın mi harfini şeddeye bağlıyoruz. Bismillahi. Burada L dedik çünkü esre geldi. Bakın Bismillahi demiyoruz. Yani burayı la diye okumuyoruz, L diye okuyoruz. Çünkü Allah kelimesinden önceki harfe bakarız. Eğer esre gelmişse bu esre oluyor. O zaman şeddedeki lam harfini ince okuruz L diye. Üstün ya da ötre gelirse o zaman da burayı la okuruz. Şimdi esre geldi. Burayı L okuyacağız. Bis, mil, lahi, Bismillahi. Sonra hi'den ra harfine şeddeye bağlıyoruz. Elif lam takısını okumuyoruz. Hir, ra şeklinde. Bismillahirrahmanirrahim. M'yi uzattık. Burada da çok ma diye okunuyor. Ma değil arkadaşlar. M diye okuyacağız. Yani ma yapmayacağız. M diye okuyacağız. Sonra ni'den ra harfine bağlıyoruz şeddeye. Burada da uzatma işaretimiz y var hareketsiz. Şimdi uzatma işaretinden sonra buraya cezim getirdiğimiz için burası dört saniye uzuyor. H harfini dört saniye uzattıktan sonra mim harfine cezimli olarak e, bağlamış oluyoruz. Yani Bismillahirrahmanirrahim. Siz okuyun. Burada İ harfini nun harfine bağlıyoruz şeddeye. Burayı bir buçuk elif miktarı tutuyoruz. Ardından tuttuktan sonra N'yi de iki elif miktarı uzatalım arkadaşlar. Çünkü burada uzatma işaretimiz var, hareketsiz elif. Uzatma işaretinden sonra hemze gelmiş. Büyük hemze gelmiş. Bunlar ayrı ayrı kelime olduğu için burada en az iki elif miktarı uzatıyoruz. dört elif miktara kadar da uzatabiliriz. Meddi munfasıl olmuş oldu buradaki tecvid kuralı.
İnna a'tayna. Bakın inne dedik. Bir buçuk elif tuttum. Neyi? İn şeklinde. Sonra neyi uzattık? İki elif. Sonra e'tayna. Neyi uzattım? Çünkü hareketsiz elif var neyi uzatan. Meddi tabi olmuş oldu burada da. K'den lam harfine cezime bağlıyoruz. Kel, kev, ser. Şimdi ayet sonu durmamız lazım. Sera diye duramayız. Ne yapacağız? Bu hareket düşecek, yerine cezim gelecek. Şu şekil okuyoruz. İnna a'taynâkel kevser. Siz okuyun. Okuyamadığınız zaman, takip edemediğiniz zaman tekrar da izlersiniz. Öyle öyle alışırsınız okumaya. Devam edelim. Fe salli. Bakın lam harfinde şedde var. Salli. Fesalli. Li rabbike. Li, ra harfini B'ye bağladık. Rabbi diye. Sonra ke. Li rabbike. V harfini nuna bağlıyoruz. Ven har. Ra harfi cezimli. Ven har. Fesalli li rabbike venhar. Siz okuyun. Şurada dikkat edin arkadaşlar. Venher diye okumayın. Ra harfini böyle ince okumayın. Nasıl okuyacağız? Venher. Bu şekil. İnne şâni'eke huvel ebter. Nun harfi şeddeli geldi. Bakın bir buçuk elif tutuyoruz. Ne dediydik? Şeddeli nun harfi veyahut da şeddeli mim harfi görürsek bir buçuk elif tutacağız. Yani tutmaktan kastım şu oluyor. İnne diye hızlı geçmeyeceğiz. İnne. İnne. Bir buçuk elif tutuyorum bak. İnne şâni'eke. Şey uzattım. Hareketsiz elif var. Şâni'eke. Burası e olmuş oluyor.
İnne şâni'eke huvel. Bakın vel ne yaptık? Cezime bağladık. Huvel. Sonra burası E oluyor. E'den B harfine bağlıyoruz. B harfi cezimli geldi. Ne oldu? Kalkal oldu. E, B, E, B. Bu şekil bağlamayı yapacağız. E, B diye. Huvel ebter. Burada teru yazıyor. Durmamız lazım. Bu hareket düşecek. Yerine cezim gelecek. Ter. Bakın ra harfini kalın okumuş oluyoruz. Yani ter yapmıyoruz. Ter diye okuyoruz. Buraya bir de bakalım. İnne şâni'eke huvel ebter. Siz okuyun. Bir daha baştan alalım. Bir kere ben okuyayım, bir kere siz okuyun arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser. Fesalli li rabbike venhar. İnne şâni'eke huvel ebter. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer takip edemediyseniz videoyu tekrardan izlersiniz. Öylelikle e, okursunuz. Diğer dersleri de takip edin arkadaşlar. bir, iki, üç, dört diye böyle bu şekilde gidiyor. Rabbim hepinize Kur'an öğrenmeyi kolaylaştırsın inşallah. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser. Fesalli li rabbike venhar. İnne şâni'eke huvel ebter.